Güneş ormanla sahilin buluştuğu noktadaki küçük evin pencerelerinden içeri süzülürken, kızıl ve kıvırcık uzun saçlı genç kız olan Yeze gözlerini açtı. Yatağından kalkar kalkmaz ablasından gelen notu fark etti. Pencere önündeki masada duran kağıtta ablasının onu şelalelerin olduğu yerde piknik için beklediği yazıyordu. Heyecanla hazırlandı, dişlerini fırçaladı ve bisikletine atlayarak yola koyuldu. Önünde uzanan patika rengarenk papatyalar ve göz alıcı çiçeklerle bezenmişti. Pedal çevirirken doğanın güzelliğine hayran kalıyordu. Ancak ormanın derinliklerine daldıkça yolunu kaybettiğini fark etti. Bisikletini bir ağaca yaslayıp yürümeye devam etti. Ağaçların arasında çimenlerle kaplı bir açıklıkta taştan yapılmış küçük bir ev gördü. İçeride kimse olmadığını anlayınca oradan uzaklaştı. Biraz daha yürüdükten sonra karşısına gizemli bir mağara çıktı. Mağaranın içinde üzerinde ilginç bir bulmaca olan antik bir lahit duruyordu. Lahitin yanındaki yazıtta bulmacayı çözenin ablasına giden yolun haritasını ve altın bir çift ayakkabı kazanacağı yazıyordu. Genç kız zekasını kullanarak bulmacayı çözmeyi başardı. Vaat edilen haritayı ve parlak altın ayakkabıları alarak mağaradan çıktı. Haritayı takip ederek nihayet ablasının yanına ulaştı. Piknik örtüsünün üzerine oturup nefes nefese yaşadığı macerayı anlattı. İki kardeş olağanüstü olayları dinlerken kahkahalarla gülüştüler. İki kardeş evlerine dönerken bir ses duyuldu. "Hadi kalk, okula geç kalıyorsun Yeze." Hep bir ablasının olmasını istemişti Yeze. Yatarken ablam olsa nasıl olurdu düşüncesiyle uyumuştu. Rüyada olsa ablasını çok sevmişti Yeze.
Adım Yeze, bir rüya gördüm, bulmaca çözdüm, altın ayakkabı kazandım. Hayali ablam ile piknik yaptım. Uyanmak istemiyorum, uyanmak istemiyorum. Rüyada olsa ablamı çok sevmiştim. Hadi kalk, uyan. Uyanmak istemiyorum, uyanmak istemiyorum. Rüyada olsa ablamı çok sevmiştim. Hadi kalk uyan.
Ablam Uyandım yese bir rüya gördüm. Bulmaca çözdüm. Altın ayakkabı kazandım. Hayali, hayali ablam ile piknik yaptım. Uyanmak istemiyorum, uyanmak istemiyorum. Rüyada olsa ablamı çok sevmiştim. Hadi kalk, uyan, uyan, uyan. Uyan, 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 uyan. Rüyadasın.